Selamun aleyküm. Hayırlı günler arkadaşlar. 2 tane, 8 tane yumurtamızdan, belli yumurtamızdan 2 tanesi çıkmadı. İçinde döl var. Şu da gelişimi tam tamamlamamış. 6 tane tavus kuşumuz var. 2 tanesinin ayakları beyaz tavus kuşları, ayakları tam şey yapmıyor. Basamıyorlar, kayıyor. Öbürleri %75 bir başarı var şu anda. Ama şu iki tanesinin bir tanesi erken ölüm. Şunun şeyi çıkması lazım. Şu ölü ama şundan çıkması lazım. Ama günü de doldu. Şu anda hayat dolu, neşe dolu. Ama iki tanesi de büyük sıkıntı çekiyor. Onun için gittiği yerde ayaklarını bağlamak gerekiyor. Beyaz tavus kuşlarımızın. 8 tane döllüden 6 tane tavus kuşu yavrumuz var. Yeni bir hayata başlıyorlar. Cıvıl cıvıllar. Rabbim yeni hayatında bunları sevimli bir yavru ve anaç baba olmaları, erkek olmaları nasip etsin inşallah. İyi seyirler, iyi günler.